Hepinize yeni bir vlogdan, yeni bir benden, yeni bir günden merhabalar. Ben Muammer Memik, Eczane Hizmetleri mezunuyum. Hacettepe Üniversitesi'nde okudum. Kısacası ben mezun oldum. Mezun olduktan sonra aşırı bir şekilde mükemmelliyetçilik ve düşünme sardı beni. Ondan dolayı zaten vlog çekmiyordum. Ondan sonra dedim ki bu kadar düşünmenin bir manası yok. Sonuç itibariyle düşününce hiçbir şey değişmiyor. Aksiyon almak her şeyden daha önemli. Küçük bir aksiyon büyük bir düşünceden daha önemli oluyor bence. Yani en azından böyle. Çünkü düşün düşün nereye kadar. Mükemmelliyetçilik duygusuna da gerek yok. Sonuç itibariyle vlog çekiyorum. Bu benim vlogum. En iyisini de yapsam, en kötüsünü de yapsam vlog benim vlogum. Kimseyle rekabet etmiyorum, kimseyle yarışmıyorum, kimseyle bir şey yapmıyorum. Ortaya güzel bir şekilde bir vlog, video çıkıyorsa tamamdır yani. Bunun mükemmel olmasına gerek yok. Çünkü bu benim videom. Neyse, bunları söyledikten sonra zaten ilerleyen vakitlerde konuşuruz. Burada bir tane kargom var, onu açmak istiyorum. Kargomuzu açalım. Bir adet shaker'ımız, bir adet B C A'mız, bir adet kreatinimiz, bir adet pre-workout'umuz. Bu arada herhangi bir şekilde reklam ve sponsorluk değil. Zaten bana niye kimse, kim niye sponsor olsun? Yani bu marka neden sponsor olsun? Ben vücut geliştirmeci değilim. Ondan sonra çok merak ettiğim aromalı olan Birthday Cake. Doğum günü pastası aromalı protein tozlarımız. Kutu açılışımız bu kadardı. Sıfır estetiklik ama yüzde yüz tat. Muazzam bir şey oldu yani. Tarifini isterseniz de ya yorumlara yazın ya da bir önceki videolarda var. Gidip onları izleyebilirsiniz. Mutfak çok doluydu. Yaparken çekemedim ama olsun. Muazzam bir şey oldu. Şimdi de bunu gömeceğiz. En zor kısmı video seçmek. Yani siz benim videolarımı izlerseniz hiç böyle bir sıkıntıyla da karşılaşmazsınız yani. üç yaşında bir çocuk olduğum için yemek yerken üstüme bir şey döktüm. O yüzden kombinim değişti. Yoksa aynı gündeyiz. Hani farklı bir güne geçmedik, haberiniz olsun. Şimdi günümü planlayacağım. Şimdi bugün kitap okuyacağım. Video çekeceğim ki zaten şunu şu an yapıyorum. İngilizce çalışacağım. İngilizce çalışmayı sürekli erteliyordum. Gerçi her şeyi sürekli erteliyordum. Bugünden itibaren bir şeyi ertelemek istemiyorum. Bunun sebebini de söyleyeyim. Bir tane video karşıma çıktı. Videoda şeyden bahsediyor işte. Videoyu mu direkt göstersem? Yok ya, videoyu direkt göstermiyorum. Videoda şeyden bahsediyor. Diyor ki aile evinizdeyken diyor öğrenebildiğiniz kadar diyor beceri öğrenin diyor. Çünkü diyor ileride kendi paranızı kazanmaya başlayınca vaktiniz giderek azalacak ve bir şey öğrenemezsiniz tarzı bir ana fikri var ki bence çok doğru. Video tamamen bundan bahsetmiyor da olabilir. Benim yaptığım çıkarım bu. Çok mantıklı. Aile evinizdeyken, kira ödemiyorken, kendi geçim derdiniz yokken bir şeyler öğrenmemiz lazım. Çünkü ileride gerçekten hayat ilerlediğinde, para kazanmaya başladığımızda bu çok zorlaşıyor arkadaşlar. Yani ben Kendi geçmiş hayatımda çalıştığımdan biliyorum. Ben garsonlukta yaptım, kırtasiyede de çalıştım. Farklı farklı yerlerde de çalıştım, tamam mı? Garsonluk bu arada çok kötü. Neyse, konumuz bu değil. İşe gittiğim vakit eve geldiğimde zaten aşırı yorgun oluyorum ve dinlenmek istiyorum. Ki insan bunalımda oluyor. Bunalımda olduğu için de bir şey yapası gelmiyor. Çünkü hani o sıra kafa dağıtmanız lazım. İşten gelmişsiniz, işteki stresler var, kavgalar edilmiş falan filan. Bu her iş yerinde olan bir şey. Ondan dolayı boş vakitlerimizi beceri öğrenmek amaçlı kullanmalıyız ki ileride becerilerimiz bize para getirsin ve o kadar yorulmayalım. Birinin altında çalışmayalım. Kendimizi geliştirelim ki ileride her şeyi alabilelim ya gerçekten. Yani tamam para her şey değil ama bir noktada para her şey, yani bunu hiçbir zaman unutmayın. Para size mutluluk getirmez. Para size çok daha büyük mutluluk getirir, yani öyle bir olay var. Neyse, İngilizce çalışmaktan bahsettim. Spora gideceğim. Akşam da bu videonun editine oturacağım falan. Tabii bunların hepsini yaparken de bir kısımda ibadet yapacağız. Namaz kılacağız falan. İbadetlerimi koymayı çok düşünmüyorum çünkü bazı insanlar açısından şov gibi adlandırılabilir. O insanların umurumda olduğumdan dolayı değil. Kalkıp da biri dinime şov yapıyor falan demesin, ben ondayım. Neyse o zaman başlayalım. Hadi kitap okuyalım. En son kardeşimle birlikte kitap okuduk. Ondan sonra benim ondan sonra benim hayvan gibi midem ağrıdı. Dün de zaten çok kötüydüm. Bir dört kere beş kere tuvalete çıktım. O kadar kötü. Bence bu mide bulandıracak bir şey değil. O yüzden söyleme gereğinde bulundum. O yüzden bugün sporu iptal edeceğim. İngilizce çalışacağım şimdi. İngilizce çalıştıktan sonra da e, hazır midem ağrıyor bahanesiyle oyun oynayacağım. Yarın spora falan şey yapacağım. Normalde bu bugünün sadece bile olacaktı da midem kötü olduğu için yarına da sarkmış olacak. Yani görünürde aslında hiçbir şeyim yokmuş gibi geliyor ama böyle ara ara karnıma sancılar geliyor bildiğiniz. Ondan dolayı gidemiyorum. Zaten adam akıllı da beslenemedim. Yani spora gitsem de adam akıllı bir idman olmayacak. O yüzden gitmeyeceğim. Midem kötü diye geç, gitmiyorum bu arada. En kötü idman bile hiçbir idman yapmamaktan daha iyidir. Bunu da hiçbir zaman unutmayın. Ama midem gerçekten çok kötü. O yüzden gitmiyorum. Dinlenmem lazım. Vücudumun midemdeki bakteriyi öldürmesi lazım. Kaslarıma etki etmemesi lazım şu an. Kaslarımı onarmaya çalışmaması lazım. Neyse. İngilizceyi şöyle çalışacağım bu arada. Şimdi üç aylık bir İngilizce programı gördüm. Ben kanalın adına bakalım. Çiğdem Akar'dan. Düzgün söyleyeyim diye şey yaptım. Şöyle zaten hemen çıkartmış. Böyle şeyleri var. Böyle şeyleri var. Gidip videoya bakabilirsiniz. Çiğdem Akar'ın zaten üç aylık İngilizce program deyince şey yapabilirsiniz. Zaten şurada asılı görmüş olduğunuz şeyler de o. Ben bunları normalde bir hafta önce çıkarttım da hiçbir şey yapmadım. O yüzden bugün çalışacağız. Bir tane konu belirliyorsunuz haftalık. Sonra o konuda şey yapıyorsunuz. Ne onun adı? İlerliyorsunuz. Hazır yaz ayı olduğu için de ben de konuyu tatil seçtim. Neyse şimdi başlayalım. Ondan sonrasında şey yaparız. Ulan, bu arada üç tane farklı defterim var ha.
Öyleli bir olay yani. Ciddiyle bu işi ciddiye aldım. Ciddi manada artık İngilizce öğrenmek istiyorum. Çünkü benim İngilizcem gerçekten A bir A iki arası bir şey. Belki A bir değildir ama A iki olmadığı kesin yani. Anladınız mı? O arada bir şey yani. Bundan dolayı başlıyoruz. Bütün konularda kendimi geliştirip evet İngilizce'de kendimi geliştirememem beni çok üzüyor. Ondan dolayı acilen İngilizce'de kendimi geliştirmem lazım. Ama kendime yüklenmiyor, yüklenmiyorum. Süreçten keyif alıyorum. Siz de bir şeyi yapacakken kendinize yüklenmeyin. Süreçten keyif alın. Çünkü hiçbir hedef bir günde gelişmez. Ama siz o hedefe giden insanı bir günde yaratabilirsiniz demeyeceğim de oluşturabilirsiniz. Bir günde bir yere gidemezsiniz ama o zihniyete sahip kişiyi bir günde oluşturabilirsiniz. Bu da böyle bir şey. Hadi o zaman İngilizce çalışmaya başlayayım ben.
We are sitting on the beach and watching the sea.
We are sitting on the beach and watching the sea. Vlogun ikinci gününden hepinize merhabalar. Bana da günaydın. Kendime bir tane B C A yaptım. Onu içeceğim. Bir de canım çok felaket kıymalı yumurta istiyor. Bugün yulaf yemeyeceğim. Kıymalı yumurta çekeceğim. Kıymalı yumurta yapacağım da kıymanın çözülmesini bekliyorum. Buzluktaydı. Buzluktan çıkardım. Umarım güzel bir gün olur. Bugün kendimi daha iyi hissediyorum. Midem daha iyi gibi. Bir sıkıntı yok. Sabah sadece bir karın ağrısıyla kalktım. Onun dışında bir sıkıntı olmadı. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Neyse. O zaman kıymalı yumurta yapmaya geçince, yani kıyma çözülünce görüşürüz. Dayı bu erimiyor. Son çare. Mikrodalga. Ben mikrodalgadan da aşırı korkuyorum ya. Galiba ilkel bir insan. Isı yok, bir şey yok. Ateş yok, bir şey yok. Nasıl bunu ısıtıyor birader? Neyse. Şuradan bir dakikaya ayarlayalım. Ama galiba bunu önce ayarlayıp kapağı kapatmam lazım. Neyse çözünecek. Şimdi eritebildiğim kadar erittim. Çok fazla eritemedim çünkü bak kenarı pişmiş, anladın mı? Garip alet. Mikrodalgalardan hep korkmuşumdur zaten. Şimdi ölçelim. iki yüz elli gram bize yeterli olacaktır. Hala da bir kısmı buzlu. iki yüz yetmiş gram oldu. Neyse bir şey olmaz. Zaten çoğu su. Şimdi kıyma o kadar katı ki köfte gibi çevirebiliyorum bak. Bam. Bu mudur peki? Budur ya. Kahvaltımı yaptım. Güzelce bir kitap okudum. Sonunda bu körlük kitabı bitirdim. Yaklaşık bir ay oldu. Adam akıllı kitap okuma alışkanlığım yoktu da. Son iki günde yüz sayfa okudum ve öyle bitirdim. Yani siz öyle düşünün. Normalde üç yüz sayfalık bir kitap. Güzel bir kitapmış bu arada. Aşırı merak uyandırıyor. Tavsiye ederim. Bir de bunun filmi varmış. Onu izleyeceğim. Ya bu akşam izleyeceğim ya da yarın akşam izleyeceğim. Bir nevi de o motive etti aslında. Filmini izlemek istiyordum. Başta dedim ki kitabını okuyayım. O yüzden almıştım. Öyle yani. Şimdi de saat bir buçuk oldu. İki buçukta spor salonuna gideceğiz. Bugün midem gayet iyi hissettiriyor. Spor salonuna geçince zaten görüşürüz. Saat boyunca birazcık etrafı falan toparlayayım. Çantamı falan hazırlayayım. Kıyafetlerimi falan hazırlayayım. O zaman Sporda görüşürüz. Kaçta başlıyoruz?
Allah hiç fark etmez.
yirmi ile bir ısınalım ya. otuz beş mi kırk mı?
Nasıl yani? Şu an kaç?
yirmi.
otuz.
Yok lan. Şey gibi düşünme, hani idmandan sonra atıyoruz ya. Onun gibi düşünme çünkü full gücüz şu anda. Acaba öyle mi düşünsek? otuz beşe taktım. Yanıyorum lan.
Poz ver bakayım.
Abi. Hasan bir, iki, üç, dört. Yavaş ol lan. Eren Çiloğlu idman mı? Eve geldim. Eren'in de midesi çok kötüymüştü. Ondan dolayı kol antrenmanına döndük direkt. Yani baktık antrenman çıkacak gibi değil çünkü yani salona girmeden önce ben şöyle karnımı falan tutuyorum. Güzel bir antrenman diyemem. Kötü bir antrenmandı gerçekten. Ortalama bir antrenmandı da. Kötü bir antrenman bile olsa hiç yapmamaktan daha iyidir. Kötü bir antrenman büyüktür hiç yapmamak. Ondan dolayı güzelce yaptık antrenmanımızı. Bugünkü yapılacaklar listesine de spora gitmeye de tikimizi attık. Emre aradı. Akşam galiba Emre'lerle buluşacağım. Benim arkadaşım bu Konya'daki Konya vlogu var ya. İzlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz tabii ki de. O videodaki arkadaşım. O arada buluşalım falan filan dedi. üç dört gündür buluşamıyoruz benim midemden dolayı. Galiba bu akşam gideceğim, buluşacağız yani. Çünkü bir şeyler yapabilmeye başladım artık, anladın mı? Yine ağrıyor ama en azından aktivite yapabiliyorum. Kendime şöyle bir pilav kıyma yaptım. Sabah da kıymalı yumurta yedik de çok pratikti, ondan dolayı yaptım yani. Ben yaptım. Şimdi birazcık chill takılacağım. İngilizce falan çalışacağım. Sonrasında zaten Emre'nin yanına geçeriz. Orada görüşürüz. Şimdi videonun başlığı ben mezun oldum ya.
Mezun olmamla alakalı da bir şeyler söyleyeyim sizlere. Bu arada buluşma iptal oldu. Emre ile falan buluşmayacağım. Benim mide rahatsızlığım yüzünden iptal oldu. Yani dışarıda da böyle olmak istemiyorum. Ondan dolayı. Çok fazla da midemin rahatsız olduğunu söyledim ama hani sizin için tek bir video, benim için ayrı ayrı video olduğu için tekrardan belirtmek hissi duyuyormuşum gibi oluyor. O yüzden dolayı yani. Neyse arkadaşlar, üniversite hakkında tavsiye verebileceğim tek bir şey var. Beni mezun olduktan sonra beni yoran, beni üzen, beni kaygılandıran, beni streslendiren tek bir şey var. O da maddi olaraktan para kazanamam. Yani bence üniversite yıllarınızda asgari ücretin yarısı kadar, yani şu anda asgari ücret yirmi iki bin dört yüz lira mı ne? Biz on bin lirayı baz alalım. Size on bin lira getirecek bir beceri elde edin arkadaşlar. Sizi yormadan, sizi üzmeden aylık size on bin lira beceri gerektire, getirebilecek bir şey sağlayın bence. Çünkü benim en büyük pişmanlığım bu. Mezun oldum, eve geldim ve şu an beş kuruş cebimde para yok. Yani bana gelir sağlayan bir para yok. Birazcık birikimim var ve bu birikim de bir noktada bitecek yani. Birikim de çok az bir şey olduğu için zaten ortalama bir asgari ücret bir birikim. Ve zaten son demlerine gelmekte, gelmiş bulunmaktayız. Yani bir noktada çalışmam gerekecek ve çalışmam gerektiği için de sosyal medyadandır veya sevdiğim başka şeylerdendir veya beceri kazanmam gereken şeylerdendir uzak duracağım. Çünkü çalışma hayatı gerçekten iğrenç bir şey. Bunu geçmişte çalışan bir insan olaraktan söylüyorum. İğrenç bir şey abi. Çalışırken o iş stresi, siniri falan filan bunları yönetmek gerçekten zor. Çünkü yani ne olursa olsun hayatınızda ne biterse bitsin. Ailenizle mi kavga ettiniz? Ne bileyim kız arkadaşınızla, erkek arkadaşınızla mı kavga ettiniz? Normal bir arkadaşınızla mı kavga ettiniz falan ne? Yarın işe gitmek zorundasınız. Kimsenin umurunda değil yani. O yüzden yapabiliyorsanız üniversite hayatında bir gelir kaynağı yapın. Hiç fark etmez. Alanınızla ilgili olsun, alanınız dışı olsun ama sevdiğiniz bir şey olsun yani. Bu sevmeniz lazım yani. Bir iş sevmiyorsanız o işi yapamazsınız. Bir zamandan sonra zulüm gibi gelir. Ondan bahsedeyim. Çok aşırı bir şekilde gelecek kaygım vardı. Mükemmelliyetçilik had safhaya çıkmıştı. Ondan dolayı zaten video atamıyordum, video çekemiyordum, video şey yapamıyordum. Bakın ben yaklaşık olarak da Haziran'ın sonunda, yirmi Haziran'da olması lazım mezun oldum, tamam mı? Biz şu anda Ağustos'tayız. Aradan koskoca iki ay geçti. Ağustos'un on üçü bugün. Ağustos'un yirmisi gibi düşünelim. iki ay geçti ve ben iki ayda ancak kendimi toparlayabildim. Bu sinir stres insanı bitiren bir şey. O yüzden size gelir kazandıracak bir şey yaparsanız kafanız daha rahat. Biliyorum her şey para değil. Biliyorum her şey şey değil. Ama arkadaşlar bir noktada birçok şey para. Para gerçekten stresinizi azaltır. Gerçekten öyle. Bak ben para göz bir insan değilim. Ama bu böyle. Yani kim söylüyorsa yalan söylüyor işte. Para kazanmasanız da olur falan. Yalan abi. Çok para çok huzur getirir. Huzur da mutluluk getirir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Öyle yani. Bu üniversite hakkında sormak istediğiniz şeyler varsa ben zaten yanıtlarım size. İkinci bir üniversite okumayı düşünüyorum bu arada. Çok erken bitti çünkü. Ama eğer atanabilirsem bir sene sonra K P S S'm var ki o da kesin değil. Bak gene kafayı yiyeceğim. Atanırsam atandıktan sonra okumaya devam etmeyi düşünüyorum. Kendi evimde, kendi arabamla veya motorumla okula gitmek bana aşırı bir şekilde huzur verir. Aşırı bir şekilde derslere daha fazla odaklanmamı şey yapar. Sonuçta bir gelir kaynağım var. Çünkü Bir zamandan sonra insanın kafasında aileme yük oluyorum gibi bir şey düşebiliyor. Tamam, bir noktada ailemiz bize bakmak zorunda, eyvallah. Ama benim bir tane daha kardeşim var, o da üniversiteye gidecek ve yani normal bir aile gelirine sahibiz, anladınız mı? Yoksulluk sınırının altında bir aile gelirine sahibiz. Tam açlık sınırının üstündeyiz. Elhamdülillah. Şükürler olsun ama zor oluyor bazı şeyler. Öyle yani. Bu konu hakkında daha fazla konuşuruz eğer sorarsanız. Ben yanıtlarım size. Ayrıyeten bir video da yapabiliriz bunun hakkında. Sizin isteğinize göre yani. Siz ne öğrenmek istiyorsanız ben onları size aktarırım. Bu video buraya kadardı. Beni izlediğiniz için, bana vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Çünkü bu hayatta gerçekten kendiniz dışında başka hiç kimse yok. Sizi sizden başka kimse anlamaz. Bunu unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Bye.